Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Miray Duru, Yalçın Alp ve Gökçe ile birlikte bu tabakta neler var, bu bardaklarda neler var challenge yapıyoruz. Miray Duru'nun gözlerini bağladım. Mavi bir eşarpla bağladım. Yalçın Alp'in de gözlerini mavi eşarpla bağladım. Gökçe'nin gözlerini de pembe eşarpla bağladım. Ve şimdi tren oluyorsunuz çocuklar.
Arkadaşlar geliyor.
Ablanızı takip ederek geliyorsunuz.
Sen de benim elimi tut.
Hadi bakalım gelin.
Elimi tut.
Gel gel gel, tuttum elini, gel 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 gel, yavaş yavaş, evet evet, gel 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 gel.
Elhamdülillah.
Gel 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 gel, evet.
Korkuyorum.
Korkmana gerek yok. Miray Duru şuraya oturabilirsin. Yalçın Alp bırak ablanı. Evet otur Miray Duru. Tamam Yalçın Alp bekle. Yalçın Alp bekle. Gökçe sen otur. Otur Gökçe.
Açmak istiyorum.
Gökçe otur sandalyeye kızım.
Açabilir miyim?
Hayır açmıyorsunuz, bekliyorsunuz. Daha hazır değil. Hayır bekleyin ben söyleyince. Bekle. Bekle bekle bekle. Evet. Şimdi Yalçın Alp sen de buraya gel. Yalçın Alp bakmıyorsun. Bakarsan ceza alırsın. Gel Yalçın Alp bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Benim yanımda kim var?
Bu tarafa gel.
Teyze benim yanımda kim var?
Gökçe var. Sonra Yalçın Alp.
Bu Gökçe'nin kolları.
Evet. Otur bakalım Yalçın Alp.
Kol değil mi?
Evet.
Benim kalem.
Ve bir dakika sonra buradayız arkadaşlar.
Uy!
Evet arkadaşlar hazırlıklarımız başladı. Şimdi önce Miray'la başlıyorum. Gökçe asla gözünü açmaman gerekiyor kızım. Tamam mı? Açma gözünü. Hayır. Hiç kimse gözünü açmayacak. Gökçe kapat gözlerini. Kapat, kapat. Önce Gökçe ile başlayalım. Dur.
Bak ne olur ne olur.
Hayır hayır önce Gökçe ile başlayalım çünkü Gökçe durmuyor. Gökçe bir dakika bekle. Evet. Gökçe şimdi kapat kızım gözünü. Ellerini gözünden çek. Evet. Gökçe şimdi bunun tadına bak bakalım bu ne? İç bakalım. Ne Gökçe bu? Evet Gökçe bunu bildi. Gökçe kapat. Kapat gözlerini Gökçe, bitmedi daha. Ya Gökçe oyunu kaybettin ya. Olmadı. Neyse bekle tamam mı? Hiçbir şey söyleme şimdi. Şimdi Yalçın Alp'le devam ediyoruz. Yalçın Alp'e de tattıracağım. Ama bu birazcık sarkmış. Evet böyle duruyoruz. Ağzını açıyoruz Yalçın Alp'in. Yalçın Alp şimdi sana bir şey tattıracağım. Tamam mı? Bunun ne olduğunu bilmeye çalışacaksın. İç bakalım. İç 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 iç. Ne Yalçın Alp bu?
Soda.
Soda. Evet Yalçın Alp bildi. Kapat gözünü, kapat açma. Tabaktakileri görüyorsun. Olmaz. Olmaz. Bekleyin bekleyin.
Hadi bana ne
Şimdi Yalçın Alp'e tekrar bunu tattırıyorum. Bakalım bu ne? Ne bu Yalçın Alp? Evet Yalçın Alp bunu da bildi. Şimdi evet şimdi Miray Duru'ya geldi sıra. Şimdi Miray Duru getir bana elini. Evet bu tabağın içinden bir şey seç. Sadece bir tane seç. Evet seç, al eline al eline. Korkma korkma, kötü bir şey değil. <laughs> Evet.
Bu ne?
Şimdi
Ay teyze
Şimdi al bakalım, çiğneyeceksin. Ye bakayım.
Bu marul mu?
Ya ye, bilmiyorum. Tadına bakarak sen bulacaksın.
Teyze.
Isırman lazım hadi.
Korkuyorum.
Korkma, ısır hadi. Kötü bir şey değil. Tadına bakıp söylemen lazım ne olduğunu. Yoksa bilemezsin.
Bu ne?
Ne o? Bak tadına, ne o?
Marul bu.
Hayır, marul değil.
Ne bu? Ayda oh.
Evet, bilemedi. <laughs> Bilemedin.
Dur bir dakika dur.
Heh.
Bu şey yaprak hissi veriyor.
Hayır, tadına bakman lazım. Tadına bakarsan anlarsın ne olduğunu.
Bu şey.
Ne?
Hani yapıyorduk ya sarmanın şey bu.
Yaprak mı?
Ha?
Hayır değil.
Ne ya bu?
Tamam, onu bilemedin. Tamam, onu bilemedin.
Neydi?
Onu bilemedin.
Neydi?
Başka bir şey. Başka bir şey al.
Ne var neydi? Sarımsak. Yemin et.
Hayır değil, sarımsak değil. Başka bir şey al eline.
Ay ben bunların hiçbirini almak istemiyorum.
Evet, süre var, süre var. Evet, süre var. 10, 9, 8, 7.
Bu ne?
Bilmiyorum, ısıracaksın. Hepsi yiyecek bir şeyler.
Teyze bu kötü kokuyor.
Yiyecek bir şey hepsi.
Teyze onu yemem.
Hadi bakalım, ısırıp bakacaksın.
Makarna.
<laughs> Eyvah eyvah, Gökçe dayanamadı söyledi, inanmıyorum.
Makarna mı?
Evet, makarna.
Bu makarna kokmuyor.
Tamam bırak. Makarna pişmemiş makarna çünkü.
Bu makarna kokmuyor.
Tamam, elinle başka bir şey seç bakalım.
Bu ne sarımsak?
O değil. Tamam, bunları alıyorum, buna baktım. Evet, onu al eline. Onu seçtin çünkü.
Ay bu zeytin.
Evet, bildi. <laughs> Tamam, onları da aldım tabaktan. Şimdi diğer başka bir şey seç.
Ben neden seçemiyorum bir şey?
Seç bakalım.
Bu makarna.
Seç. Tamam, makarnaları da aldım. Başka bir şey seç. Ver bana. Tamam. Evet, onu al eline. Al eline. Evet, al eline. Evet, ısır bakayım, ısır ısır.
Armut elma.
Evet, bildin. Tamam, şimdi sıra Gökçe'de. Gökçe kapat gözlerini kızım. Seç içinden bir tane bir şey. Seç Gökçe içinde. Gökçe, mızıkçılık yapmıyoruz. Gözün kapalı seçeceksin. Seç içinden. Seç. Seç içinden, tamam. Isır bakayım neymiş o? Evet. <laughs> Gökçe sen var ya çok mızıkçısın Gökçe. Şimdi sıra Yalçın Alp'te ama Miray Duru'ya daha gelecek. Yalçın Alp. Hadi bakalım seç bir tane. Seç bir tane Yalçın Alp. Seç. Yalçın Alp açmıyorsun. Mızıkçılık yapmak yok. Evet, alıyorsun, ısır bakayım onu. Tam onu seçtin, al onu. Elindeydi ona bir kere, evet. Şimdi ısır bakayım, ısır. Gözünü açmadan ısır. Ne o Yalçın Alp? Hayır, elma değil. Bilemedin. Kapat gözünü. Bilemedin. Ne o?
Hep yediğin bir şey. Ne o?
Ne? Ne?
<laughs> Bulamadın. Tamam, boş ver. Nektarin de o. Evet, nektarin de bilemedi Yalçın abi. Şimdi Miray Duru'da tekrar.
Bu düşüyor.
Tabakta kalanları Miray Duru'ya yaklaştırdım. Miray Duru seç bakayım. Bunları da bilmiştin. Tabakta 3 tane şey kaldı. Hadi. Uzat elini.
Bismillah.
Hadi bakalım ısır. <laughs> Isırman lazım Miray.
Isırmasam olur mu?
Miray hayır, ısırman gerekiyor ama olmaz öyle.
Bu benim en sevdiğim şey limon.
Evet doğru bildin. Vay be, nasıl biliyor ya? İnanmıyorum.
Ben limon seviyorum ya.
Ay limonu yiyor.
Ben her akşam limon yiyorum.
Tamam, limonu da bildin. Şimdi diğer ikisini bilmeye çalış.
Ben yiyebilir miyim limon?
Tam limonu aldım artık. Bildin çünkü onu. Şimdi ikisinden birini bilmeye çalış.
Ben mi?
Yalçın Alp bir dakika bakalım bulabilecek mi ne olduğunu. Hadi ısır ısır, öyle yok ama öyle yok.
Ne?
Ne o? <laughs> Ne o? Ne o? <laughs> Ne o?
Teyze başka bir şey seçeyim ya.
Tamam, 2 tane kaldı zaten. Bunu bilemedin ama.
Ya bir dakika, ben bunu tekrar deneyeyim.
Bu tam tekrar dene hadi. Bilemezsen söyleyeceğim ne olduğunu.
Biber ya.
Evet biber. Ama nasıl biber?
Ne bileyim, yeşil mi?
Evet.
Sarı mı? Kırmızı mı?
Evet yeşil biber. Charleston biberdi. Tamam bunu da bil. Evet şimdi o elindekini dene.
Şehriye.
Ne, şehriye mi? Hayır.
Ne? Pilav. Ne?
Hayır.
Hani çorbaya konuluyor ya bu.
Evet.
Çorba. Ha?
Evet. Erişte, erişte, erişte.
Çok bilmiyorum ha.
<laughs> Tamam onu da bildin.
Enişte diyorum ya.
Enişte. <laughs> Şimdi Yalçın abi yalnız yiyor ya, inanmıyorum. Yalçın abi bunun tadına bak bakayım neymiş bu.
Ben limonu yiyebilir miyim ama? Soda.
Soda biliyor bunu, evet.
Bana soda.
Gökçe bu ne kızım?
Ya bana hiç içecek gelmedi ama umurumda değil bana.
Ya bu challenge olmadı çocuklar ya. Hep mızıkçılık yaptınız. Hep beni kandırıyorsunuz. Challenge challenge çekelim diye challenge çekiyoruz. Ondan sonra da bu ne bu ne bu ne bu ne yiyemiyorsunuz. Ya her yerde dağıldı. Şuraya bakar mısın? Bu süt. Evet gördün zaten. Gözlerini açmaman gerekiyordu.
Bana da sorar mısınız?
Gökçe Hanım. Neyi sorayım sana?
İçecek.
Nasıl?
Bana içecek sormadın.
Evet içecek sormadım. Çünkü zaten içtikten sonra söylediler ya.
Ama başka bir şey söyleyeyim.
Bildiler. Ama doğru evet. Tamam al bakalım hadi. Al bakalım bunu iç bakalım neymiş bu.
Bu mu?
İç bakayım evet iç.
Bundan bir seçti mi?
İç bakayım.
Bundan bir
Hayır içmedi. İç. Ne o? Evet süt. Peki bu ne?
Ne?
Al bakayım.
Koyayım mı? Koyayım mı?
Tamam bırak bırak öyle kalsın. <laughs> Miray çok komiksin yalnız ya. Aynen.
Ben bunu bitirebilir miyim?
Ne o? Soda. Evet işte bile. Aynen öyle.
Meyveler.
Evet bakayım eline bir şey koyacağım. Bu ne, bunu bil bakalım.
Orada hiçbir şey değil mi?
Tamam bir şey daha veriyorum. Bunu da bil bakalım. Bu ne Miray? İç bakayım ne bu?
İçecek mi bu?
Evet. Ne o?
Ne?
<laughs> Ne? Sütlü soda.
Ay Allah.
<laughs> Tamam elini aç, elini aç.
Demin sodan dedim. Soda mı?
Elini aç, başka bir şey vereceğim. Al bakalım ne o? Hayır. Hayır. Isır. Ne o? <laughs> Ne o?
Bu
Sakız, sakız. <laughs> Tamam peki bu ne?
Açayım mı gözümü artık?
Bu ne? Bunu bilmeye çalış. O tam onu ağzına sokmana gerek yok.
Dişim ağrıyor.
Onu bilmeye çalış. Nereden bildin ya diş macunu olduğunu? Allah Allah. Evet bildin gerçekten de. Tamam bakalım. O zaman bir şey daha var. Bir şey daha var.
Kediyi verme de.
Bu son. Hayır canım. Kedinin ne işi var burada? Evet. Yalçın Alp bir şey söyleyeceğim. Yalçın Alp ne yapıyorsun annem ya?
Allah razı için.
<laughs> Bir dakika. Dur Yalçın Alp bilecek şimdi. Yalçın Alp gözlerini kapatır mısın? Hani mızıkçılık yapmak yok. Önce sana vereceğiz.
Teyze ben bir kere gözümü açabilir miyim?
Ya da önce Duru'ya mı versek?
Teyze.
Gökçe'ye verelim. Gökçe gözlerini kapat.
Teyze, arkamı dönüp gözümü açabilir miyim?
Gökçe elini uzat kızım tabağa. Elini uzat tabağa. Tut onu önündekini. Gökçe tutsana. Az daha uzat elini. Biraz daha uzat elini. Evet tut onu. Ne o Gökçe? Gökçe o ne? Dokun biraz. Ne o?
Ne verdiniz çocuğa?
Söylesene kızım ne olduğunu.
Yiyor mu?
<laughs> Hayır.
Ceviz.
Elini.
Ceviz. Ceviz.
<laughs> Ceviz evet bildi Gökçe.
Ceviz. Bana sor.
Bildi. Tamam artık bitti.
Benim
Ne verebilirim ki sana?
Hadi oğlum bir şey daha ver.
Ne vereyim? Tamam buldum. Dur geliyor. Miray'a şimdi en güzel deneme geliyor. Miray parmağını ağzına sok. Islat parmağını. Bir şeye batırtacağım elini.
Hayır.
Bekle.
Hayır bak burada hesap falan olursa. Ya bak
Hayır öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil. Sevdiğin bir şey olabilir bu. Bu senin sevdiğin bir şey. Batır. Evet elini batır. Hayır hayır elini ıslat ıslat. Bunun içine bat.
nane kokuyor.
Evet.
Bu nane yani kokusu geliyor.
Ya of ya. Bunu da bildi ya. Kokusundan anladı. <laughs> Eyvah eyvah.
Kokusu olmasa zaten bilemez. Onu benim ağzıma soksaydı biliyor musun sen?
Bunu da bildi. Tamam başka bir şey vereceğim o zaman.
Ölürdüm.
Tamam aç ağzını. Ağzını aç.
Ağzımı açma. Elime verecek.
Ama tam eline verdim hadi dokun. Dokun bakayım. Bulabilecek misin?
Sevdiğim bir şey mi?
Evet sevdiğim bir şey. Isır. Kız daha çiğnemedin bile ağzına <laughs> soktun çıkardın.
Şey bu. Üzüm.
Hayır üzüm değil.
Şey işte ya.
Bu ne?
Dut, evet, kuru dut.
Kuru bir şey.
Kuru dut, evet. Tamam, bildi onu. <laughs> Ya bu kız her şeyi çözüyor, inanmıyorum.
Benim limonum yok. Benim limonum nerede ondan bilmiyorum.
Ne var orada? Tamam, bundan verelim, al. Al buradan içinden bir tane. Isır bakayım. Isır. Isır. Tamam, ısır şimdi. Oo, keyfini çıkarıyor. Şuna bak ya, biz kim olduğunu anladı. Görüyor musun kız sen yoksa? Kesin görüyorsun var ya, ben sana inanmıyorum.
Kokuyor çünkü.
<laughs> İyi de bunun kokusunu nasıl anladın?
Her sefer annem bunun şekillerinden anladım. Her sefer annem beslenmeme bunu koyuyor.
Ya evet arkadaşlar, bunu da anladı. Yalçın Alp, sen de her şeyi biliyorsun oğlum ya. Gökçe sen de biliyorsun. Tamam, o zaman bu son, tamam mı? Parmağın ama bu sefer dediğimi yapacaksın. Parmağını batıracaksın. Islat parmağını. Islat. Batır parmağını şimdi. Kötü bir şey değil. Batır. Sok ağzına.
Acı mı?
Sok.
Bu acı mı?
Ağzına sok.
Acı mı?
Bilmiyorum, ben ne bileyim. Ben sana söylersem bir anlamı kalmaz zaten.
Bak acıysa yemin ederim.
Değil değil. Acı değil, acı değil. Sok ağzına. <laughs> Yandı. <laughs> Çok evet bıraktı.
Çekiyor, çekiyor, çekiyor.
Bu pes etti. Ne oldu, sen demedin mi bu kadar çok? Challenge yapalım, challenge yapalım.
Aynen.
Al sana challenge. Ağzını yıkıyor yalnız. Su iç, soda iç, bir şey iç. <laughs> O zaman geçer.
Canıma değsin.
Bir şey söyleyeyim mi çocuklar? Duru var ya, çok sinirlendi. Ay hala limon yiyor bu çocuk. Vallahi billahi <laughs> limon manyağı oldu. <laughs> Olsun. O zaman arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.